Merhaba arkadaşlar, S P K Bülten Günü yine geldi çattı. Aylardır gelmeyen halka arz onayından sonra Dof Robotik halka arzı gelmişti. Bugün sabah saatlerinde sizlerle Dof Robotik'in on yedinci tavan tablosunu da paylaştık. Hani dedik ya, ya S P K Başkanı Sayın Gönül bu sene on dört halka arza onay verdik demişti. Yıl sonuna kadar bu onayları arttıracağız. Yeni halka arzlar, yeni şirketleri onaylayacağız demişti. Bugün S P K Bülten Günü arkadaşlar. Bugün S P K'dan artık yeni bir halka arz onayı bekliyoruz. Hatta bir değil, bir iki tane, üç tane halka arz onayı bekliyoruz. Aylardır gelmiyor gelmiyor dedik de. Bakın bugün S P K'dan gelecek halka arz onaylarında beklentilerimiz. Şu listeyi sizlerle neredeyse her hafta paylaşıyoruz. yüz elliden fazla şirket halka arz onayı bekliyor arkadaşlar. M P G Makine, Bera Holding'in iştiraki. Ziraat Katılım Bankası, ah bir gelse. Joy Game, Türkiye'nin ilk oyun şirketi. Namet Gıda, P T T M Teknoloji, ah bir gelse diyoruz. Ferbis Tanım, Hektaş'ın belki de kurtarıcısı olacak bugün gelirse. Efor Gübre, Efor Çay'ın iştiraki, ah bir gelse. Efor Çay'ın halka arzada nasıl performans gösterdiğini hep beraber izledik. Polifarma İlaç, Özarks İlaç, ilaç sektöründe beklentilerimiz yüksek. Yine Toros Tarım, Akdeniz bölgesinde bir hayli popüler. TOGG, Türkiye'nin otomobili. Henüz taslak izahnamesi yok ama belli mi olur? Birdenbire gelebilir. Aksa Elektrik Perakende, Aksen iştiraki. Ah bir gelse de katılsak diyelim. Biliyorsunuz Aksen'de de son analiz toplantısı notları paylaşıldı. iki bin yirmi sekize güzel yatırım haberleri, güzel öngörüler var. Umarız gerçekleşir. Kulüp Jüri Turizm. Ah bir gelse diyelim. Out Media, mikro yazılım, Netcat yazılım. Şu üçünü her seferinde ah gelse diyoruz ama gelemiyor bir türlü. Teskim Tarım. Yeni Tarkim olacak diyorlar. Göreceğiz. Penca, Pendi Tekstil, Meysu Gıda. Marka değeri bile çok güzel. Bir de Kontrol F diyelim. Özova mıydı? Özova Tarım. Ona da bir yıldız koymak istiyorum. Bugünlerde çok konuşuluyor. Ah bir gelse de Özova Tarım'a da katılsak. Nasıl oldu bu? Yanlış oldu. Yıldız koyduk. Evet. Özova Tarım arkadaşlar. Umarız gelir. Ne diyelim? Bizim S P K'dan bugün halka arz onayı beklentimiz çok yüksek. Biz bugün akşam yine S P K bültenini yenilemeye devam edeceğiz. Bekleyen şirketler çok fazla. S P K'dan artık yıl sonuna kadar onuncu aydayız. İşte her ay beş tane halka arz onayı getirse hemen hemen üç ay var diyelim. on beş tane şirketin onayı gelebilir. Önceki yıl elli iki elli üç şirket, önceki yıl yine elli şirket halka arz onayı gelmişti. Geçen yıl kırk altı şirket gelmişti. E bu yılda artık bu bekleyen şirketlerimizden onay gelmesi lazım. Görüşürüz arkadaşlar.